Merhaba sevgili çiçek dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sultan küpelilerini, topraklarını değiştireceğiz. Yeni yerlerine geçişlerini gerçekleştireceğiz. Biraz da başta bakımıyla ilgili bahsetmek istiyorum sizlere. Çok seviyorum ben sultan küpelisini. Fakat ben Denizli'de yaşıyorum. Yaz sıcakları çok kavurucu sıcaklar olduğundan dolayı yaz sıcaklarda her ne kadar en serin gölge, gölge yere, hiç güneş görmeyen bir yere alıyorum. Sabah akşam sulamasını ihmal etmeden suluyor dahi olsam en fazla iki sezon yaşatabiliyorum maalesef ki. Her ilkbaharda e, alıyorum. Çok seviyorum çünkü değişik değişik çok farklı renkleri var. Bu bitkimiz e, serin yerleri sever. Karadeniz bölgesinde çok güzel yetişir. Balkanlarda özellikle bahçelerde e, her renkleri vardır. Saksılarda ekerler. Çok güzel büyür. E, yirmiden fazla belki rengini görmüşümdür. E, Maçka Trabzon'da canım arkadaşım Sultanım diye hitap ettiğim sevgili Nurten Keleş'in küpeleri o kadar güzel ki aşık olmamak elde değil. Çok güzeller. Geçirgen toprak severler, serin yerleri severler, güneşten hiç hoşlanmazlar. Yağmur suyundan e, çok hoşlanırlar. E, yağmur suyuyla sulandıklarında çok mutlu olurlar. Genelde sulama yaptığımızda yapraklarını da ıslatmamız, sulamamız e, çok e, faydalı olur bitkimiz için. Yaprak altlarında bazı minik minik sinekler oluşabiliyor, bitlenmeler oluşabiliyor. Bu bitlenmelerin sebebi genelde sadece torf kullandığımızda ve kalitesiz torf kullandığımızda, toprağın aşırı derece nemli kaldığında ve bitkimiz havasız ortamdaysa eğer çok kolay bir şekilde bitlenmeler olabiliyor. Ve bitkimiz çok narin olduğundan dolayı bu bitlerden kurtulmamız biraz zor oluyor. Erken fark etmek çok önemli. Zirai ilaçtan başka çözüm yok bitlenmelere. Ee, yani bu bitlenmelerin oluşmaması için mümkün olduğu kadar kaliteli toprak, geçirgen topraklar kullanmamız önemli. Ee, çok e, sıkı bahçe toprağı kullanıp da köklerin sıkışmasına sebebiyet vermememiz gerekiyor. Ee, aynı şekilde sadece torf kullanarak bitkimizin e, toprağının aşırı derecede nemli kaldığında e, bitkimizin bitlenmesine de sebep olabiliriz. Bu sebepten dolayı ben e, iki tane farklı toprak kullanacağım. E, sukulent toprağı her zaman var elimde hazır, kendim hazırlıyorum. Toprak karışımlarında hazırlamıştım. E, çünkü çok fazla bitkim olduğundan dolayı genelde topraklarımı kendim hazırlamayı tercih ediyorum, malzemesini temin ederek. Sukulent toprağına bir miktar kaliteli E, torf. Bu menekşelerde kullandığım torftan kullanıyorum ben. İçinde perlit var. Menekşelerim için, kohleralarım için özel karışım elde ettiğim torftan kullanacağım. E, hem geçirgenliğini sağlamak için hem su tutma özelliğini sağlamak için bitkimin e, bu torfları karıştırarak kullanacağız. İki tane askılı saksım var. Onların içine dikeceğiz. Şimdi hep birlikte bakalım köklerinde sorunlar var mı? Bitkilerimizin her ikisi de tomurcukta. Ee, yani birisinin beyaz açtığı söylendi. Yapraklarından belli oluyormuş hangi renk açtığı. Ee, birisinin de kırmızı açtığı söylendi. Ee, çok kısa bir zamanda da zaten açmak üzereler. Tomurcuklar çok tatlılar. Geliyor tomurcuklar gördüğünüz gibi. Bunları açtıktan sonra sizinle açmış hallerini de paylaşacağım. Ya görsel olarak topluluk sekmesinde veyahut da minik bir video çekerek tekrar sizlerle birlikte olacağız. Şimdi toprak değişimine geçiş yapalım. Sormak istediğiniz soruları mutlaka yorumda sorabilirsiniz. Tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. Ne kadar çok yorum yaparsanız biz o kadar çok motive oluyoruz. Beğenileriniz bizim için çok kıymetli, çok değerli. Hepinize çok teşekkür ediyorum bundan dolayı. Umarım faydalı olur video ee, ve beğenirsiniz, bolca yorumlar yaparsınız. Şimdi topraklarını değiştirelim, köklerine geçiş bakalım, köklerinde neler var, sürprizlerle karşılaşacak mıyız? Önce toprağımı hazırlayacağım. Biraz sukulent toprağımdan koyacağım. Sukulent toprağımı da yeni hazırladım. Malzemeleri internet üzerinden bulabilirsiniz. Satan yerler çok fazla. Denizli'deyim. Denizli'deki dostlarım için e, Doçem Sera'yı tavsiye edebilirim. Hem hazır karışımlar var orada, hem de malzemelerinizi alıp kendiniz yapabilirsiniz toprak karışımlarınızı. Şiddetle tavsiye ederim Doçem Sera'yı. Hem otizme destek olmuş oluruz, farkındalık olmuş olur. Mutlaka Denizli'deyseniz eğer ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Bu bitkilerimi de oradan aldım. İlerleyen zamanda çok kısa bir süre sonra oradan video olarak sizlere tekrar paylaşacağım. Çok güzel bitkileri var. Çok büyükçe bir sera. Çok bir çok güzel bir amaca hizmet ediyorlar. Ben çok beğendim. Evet, toprak karışımım hazır. Gördüğünüz gibi gayet güzel geçirgen bir toprak elde ettik. Sultan küpelilerin sevdiği bir toprak bu. Önce bir miktar saksım. Bu saksılarım kaç santimdi? on altı Yanlışlık olmasın. üç numara saksı. Doğal bahçeden almıştım. Askıları var, çok güzel. İstediğiniz yere asabiliyorsunuz. Bu sultan küpelilerin bazıları aşağıya doğru sarkıyor. Bazıları yukarıya doğru uzuyor dalları. Bunlar sarkmayan, yukarıya doğru uzayan, dalları uzayan türlerden. Sarkanlardan da almayı düşünüyorum inşallah. Kökleri çok güzel. Gördüğünüz gibi sağlıklı. Fakat yine de biraz şuradaki kuru yapraklarını alayım. Akıllı gübre kullanmışlar yine. Kök kısmında sardunyalardaki gibi bez olup olmadığını sadece kontrol edeceğim. Fazla sarsmadan. Çünkü o bezler bitkilerimizin ölümüne sebep oluyor. Gördüğünüz gibi yok herhangi bir sıkıntı. Yine şu şekilde toparlayacağım. Ve kök budaması gerçekleştireceğim sadece. Köklerini ve toprağını hiç zedelemeden yeni yerine geçişini yapacağım. Hafiften mıncıklayacağım sadece. Şu alttan köklerini biraz budamak iyi oluyor genelde. Tekrardan yeniden kök oluşumuna, kök yapısına teşvik etmeye yönlendiriyoruz bitkimizi, kökleri. Şöyle hafif mıncıklamamız yeterli. Şu şekilde. Evet. Hem uyumlu oldu alta koyduğum yaprak. Çok fazla e, şuradaki gövdenin olduğu yerden baskı yapmıyorum. Sadece kenarlarından hafif baskı yaptım. Zannetmeyin ki çok fazla bastırdım. Bastırmıyoruz fazla köklerin zedelememesi için. Yani mümkün olduğu kadar şuradan saksının etrafından buradan tepikleyelim. Şu kısımlardan baskı yapmamız yeterli olur bitki için. Bunu suladıktan sonra can suyunu vereceğim. Çünkü susuzluğa dayanıklı bir bitki. Bundan sonraki süreçte neredeyse her gün suya ihtiyacı var bitkimizin. Bulunduğunuz iklim koşullarını dikkate alarak bitkilerimizi sulayalım. Ee, ondan sonra e, içinde bulunduğu toprak da çok önemli. Sulama konusu biraz hassas bir mevzu. Kaç günde bir sulama yapalım diye sürekli sorular geliyor. Ee, sulamayı tamamen siz kendiniz ayarlayacaksınız. Nasıl bir toprakta yetişiyor bitkiniz, nasıl bir iklimde yaşıyorsunuz, ikliminiz kuru mu, nemli mi, hava koşulları nedir, bitkinizin özelliği nedir? Bunları çok iyi gözlemleyerek sulamayı gerçekleştirebiliriz.
Şuradan çok hafif biraz daha dolgu yapacağım, baskı yapacağım. Çok güzel büyüyecek bundan sonraki süreçte. Bu saksı küçük geliyordu zaten. Artık değişim zamanı gelmişti. Hiç korkmayın, tomurcukta, çiçek, çiçekte de olabilir. Ee, seradan gelir gelmez hemen e, kendi saksısına değişim yapabiliriz bitkilerimizi. Diğerinde de aynı yöntemi uygulayacağız. Onun da sadece köklerini kontrol edeyim. Bir sorun, bir sıkıntı var mı? Hiçbir şey görünmüyor. Çok şükür ki. Saksısı da çok güzelmiş fakat doldurmuş gördüğünüz gibi. Bunu da bir öncekinde hiçbir sıkıntı yoktu. O yüzden köklerini hiç zedelemeyeceğim. Sadece alt kısımlardan bitkimin köklerini budayarak yeni yerine geçişini yapacağım. Hiç oynatmayacağım kökleri. Çünkü serada zaten e, kendi bulunduğu yerden, yani yeni geldiğinde değişim yapmışlar belli ki. Şurada akıllı gübreler var gördüğünüz gibi. Bunları kullanmışlar. Ben bunları gördüğüm için artık herhangi bir besine ihtiyacı yok bitkimizin. E, besin takviyesi vermeyeceğim. Fakat siz evinizde yetiştirdiğiniz sultan küpeleriniz varsa ve çoğaltmak istiyorsanız veyahut da toprak değişimi gerçekleştireceksiniz. Ee, yeni toprağın hiçbir şekilde besine ihtiyacı yoktur. Fakat iki üç ay sonra yine de besin takviyesi yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde oturtturdum. Gördüğünüz gibi sadece kenarlarından toprak dolgusunu yapacağım şimdi. Toprak dolgusunu yapmam yeterli olacaktır. Kenarlarına toprak dolgusunu yapalım hafiften. Çok güzel oldular. Çok seviyorum sultan küpelerini. Hepimiz çok seviyoruz fakat e, İzmir'de mesela dostlar var. Sultan küpelisi olmuyor, yetişmiyor diyorlar. Tabii yetişmez çünkü çok sıcak. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi çok sıcak. Ben mümkün olduğu kadar en serin böyle hava alabilecek, rüzgar esinti alabilecek yere koyuyorum. Hiç güneş görmüyor yaz sıcağı e, balkonumun bir kısmı. Oraya konumlandırdığım halde o sıcak kavurucu sıcaklarda toprağı çok hızlı kuruyor, dalları kuruyor. Fakat yine de Vazgeçemiyoruz. Bitki besini demiştik. Ee, bitkilerin çiçek açması için bazı kürler kullanıyor, kullanılıyor. Maya mesela, özellikle maya çok sıkça rastlanıyor. Ben mayalıyı menekşe videomda bahsetmiştim. Evet, kullandım dört beş yıl önce denemek için. Önce şişti menekşeler, bolca çiçek açtılar fakat sonra hepsi öldü. O yüzden denemeden, yanlış bir şekilde de kullanmadan bir tane bitkinizde deneyin. Memnunsanız kullanabilirsiniz tabii, tercih sizin. Fakat ben tavsiye etmiyorum hiçbir şekilde. Maya ya da ev yapımı herhangi soğan kabuğu vesairesi besinlere ihtiyacı yok bitkilerimizin. Bolca sevgiye ihtiyacı var, bolca havaya ihtiyacı var. Güneş ve aydınlık ışığa ihtiyacı var. Başka da hiçbir şeye ihtiyacı yok. Çoğaltmasından bahsetmedim. Çoğaltmasını nasıl yapabiliriz? Ee, çoğaltması da çok kolay aslında bu bitkimizin. İlkbaharda ve sonbaharda havalar serinlemeye başladığında çoğaltmasını bitkimizin çiçekleri bittikten sonra çiçekli, tomurcuklu olmayan herhangi bir dalını nazik olan bir yerinden, mesela şurası çok uygun, bir tane kesip bu şekilde göstermelik kesiyorum, yoksa kıyamam kesmeye. Bunu toprağına dikerek şuraya dikeyim bunu. Can suyu vereceğiz. Can suyu vererek bitkimizi çoğaltabilirsiniz. Bu burada büyüyecek. Devam edecek büyümeye. Diğer dallar hep tomurcuk zaten. Bu şekilde çoğaltmasını gerçekleştirebiliriz. Evet, sultan küpelisi ile ilgili şu anda güneşte sulamak istemiyorum. Serin bir yere alarak üstten e, püskürtmeli bir tane sulama kabım var. Onunla bolca sulayacağım. Toprağını bolca nemlendireceğim, sulayacağım. Ve yerlerine alacağım bitkilerimi. Güneş göstermeyeceğiz. Sadece akşam güneşi gören bir yere konumlandıracağım şu anda. Esinti olan bir yere. Ee, sormak istediklerinizi yorumda sorabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın.